Sevgili izleyicilerimiz, bir başka Bilin Bakalım programıyla Konya'da Konya Bilim Merkezi'ndeyiz. Bu bölümde sizlere insanoğlunun hiç bitmeyen hayalini, yani uzayda yerleşim konusunu anlatacağız. Şimdi söyleyeceklerimden belki biraz endişelenebilirsiniz ama yaklaşık birkaç milyar yıl sonra alev topu güneş daha da ısınacak ve dünyamızın yüzeyi kavrulacak. İşte bu yüzden hayatın devam etmesi için insanların dünya yanmadan önce daha uzak gezegenlere ya da uzayda bir yerlere yerleşmesi gerekiyor. İnsanoğlunun hayali uzaya gitmekle başladı. İkinci adımsa uzayda doğmak ve kalıcı yaşamak. Üçüncü adım da Samanyolu Gökadası'nda Güneş sistemi dışındaki bir gezegende sürekli yerleşim olarak hayal ediliyor. İnsanoğlunun ayda yerleşim kurmak için pek çok nedeni var. Örneğin ay değerli bir maden kaynağı ve kütle çekiminin zayıf olması nedeniyle bu maddeler kolaylıkla çıkarılabilir. Uzayda kütle çekimi çok önemlidir. Bu yeni ortamda yiyecek ve oksijen ihtiyacının karşılanması için de seralarda bitkiler ve mikroorganizmalar üretilmesi gerekecektir. Yerçekimsiz ayda yürümek, dünyada yürümeye benzemez. Şu an kendimi adeta uzay boşluğunda hissediyorum. Siz de ayda yürümek istiyorsanız Konya Bilim Merkezi'ne sizi bekliyoruz. Az önce ben de yerçekimsiz ortamda uzay yürüyüşümü yaptım. Uzun uzay yolculuklarında kütle çekimi kuvvetinin yokluğu büyük önem kazanır. Egzersiz yapılsa bile kemikler ve kaslar zayıflar, kanda değişiklik olur. Kütle çekimsiz ortamda hem de dünyamızın uydusu ayda yürümek benim için hem çok keyifli hem de büyük tecrübe oldu. Astronotlar ay yüzeyinde dolaşmak için güneş enerjisiyle çalışan araçlar kullanır. Gerekli metaller aydan insanlı ve insansız roketlerle veya uzay mekikleriyle dünyaya getirilebilir. Tabii ki insanlı uzay araçları da diğer gezegenlere gitmek üzere ay yerleşimlerinden hareket edebilirler. İnsanoğlunun bir hayali daha var. O da Mars gezegenine gitme hayali. Mars, Güneş sistemimizdeki gezegenler içinde dünyaya en çok benzeyen gezegen.
Dünyanın Mars'la uzaklığı Ay'a uzaklığının tam 140 katıdır. Bu nedenle Mars'a yapılacak bir insanlı yolculuk Ay yolculuklarından daha uzun, daha karmaşık, riskli ve yüksek maliyetli olacaktır. Sevgili izleyicilerimiz, size Bilin Bakalım programının bu bölümünde insanoğlunun dünya dışı hedefi uzayda yerleşim konusunu anlattık. Hatta uzay yürüyüşü bile yaptım. Siz de bunu yapmak ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız sizi buraya, yani Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bilim merkezine bekliyoruz.